Çin insanları bizim için çok önemli, özellikle bölgemiz için. Dediğiniz gibi 2020'ye kadar, yani pandemiye kadar çok yoğun talep ve ilgi gösterdiler. Fakat pandemiden sonra maalesef o kesildi ama biz şu anda yavaş yavaş tekrar o pazarın açılacağı emarelerini alıyoruz. Yeni yeni uçak seferleri de konmaya başlandı. Umut ediyorum ki yine eski günlerine dönecek Çin pazarı, bölgemiz için çok önemli.
Çinliler bölgede çok büyük bir doluluk yaratıyor gerçekten, hem esnaflar için, küçük esnaflar için hem oteller için biz Çinlileri ağırlamaktan gerçekten çok çok memnun oluyoruz. 2019 yılında bu tabii çok zirve yapan bir şeydir. Çok fazla Çinli ağırladık biz otelimizde. Pandemiyle beraber Mart başına kadar, hatta belki bölgenin en son Çinli gruplarında biz ağırlamış olabiliriz. Çinlilerimiz vardı. Fakat sonra tabii pandemiyle beraber sona erdi. Şimdi ufak ufak tabii hani bu şeyden sonra pandeminin bitmesiyle beraber Avrupa'dan çok fazla Çinli turist ağırladık. Münferit olarak Çin'den gelen çok fazla turist ağırladık ama tabii bölgenin daha fazla kalkınması için bölgeye grupların da gelmesi gerekiyor. Nisan ayından itibaren aslında geleceği söyleniyor ama bizim umudumuz tabii daha öncesinde gelmeleri. Biz onları ağırlamak için bekliyoruz, dört gözle gelmeleri için.
Bölgemizin ağırlıklı Turistlerinin birçoğu Çinli. Çinli tarafından bölgemiz ağırlıklı dolduruluyordu. Pandemiden sonra pandemide bir kesilme oldu. Pandemiden sonra yeni yeni açılmaya başladı. Şu anki gelen Çinli misafirlerimizin birçoğu kendi ülkesinde değil de diğer işte uzak doğu diğer ülkeler ve Avrupa'da yaşayan Çinlilerimiz ağırlıkla geliyor. Bu yılbaşı, Çin yılbaşısında da ağırlığın Çin'den gelmesini bekliyoruz. Bu yüzden kendilerine özgü kendi mutfaklarını Kapadokya'da kendilerine sunmayı düşünüyoruz.